500 400 300 200 two hundred, one hundred, fifty, forty, thirty, twenty, ten, five. Hanımefendiler, beyefendiler ve sevgili çocuklar, kemeri kaz ışıkları sönünceye kadar kemerinizi bağlı tutunuz. Tüm elektronik cihazlarınızı kullanabilirsiniz. Uçak park pozisyonuna ulaştığında, başüstü dolaplarını açarken dikkatli olunuz yolculuğunuzun iyi geçmiş olduğunu umuyor ve sizlerle yeniden karşılaşmayı diliyoruz.